Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugünkü videomda sizinle beraber bugün LC Waikiki'ye gittim ve bir çanta aldım. Bu çantayı aldım arkadaşlar. Ve çok beğendim. Çünkü hem büyük hem siyah hem bölmeleri çok olunca içi de bu şekilde, içinde bile bölmesi çok arkadaşlar. Aşırı aşırı güzel bir çanta. Bu aldığım yeni çantamı yerleştireceğim arkadaşlar sizinle beraber. Umarım beğendiğiniz bir video olur arkadaşlar. Ve arkadaşlar şu anda kullandığım çantam bu pembe çanta ve bu pembe çanta cırtılı cırtılı bir çanta olduğu için yağmur falan da yağıyordu. Birazcık ıslandı yani. Bunun da düğmesi var. Hani düğme ay bunun da fermuarı var zaten. Fermuarlı olduğu için hani daha çabuk böyle her tarafı kapanıyor ve içine hiç su girmiyor. Ama bu da cırt cırtlı olduğu için bir kısmını kapatıyor. Diğer taraflar açıkta kalıyor. Kullanan bilir yani. Umarım dediğimi anlayabiliyorsunuzdur. Bu pembe çanta cırt cırtlı bir çanta ve cırt cırtını kapatınca böyle küçük bir kısmında cırt cırt var. Böyle ve ıslandı arkadaşlar. Hiç iyi bir çanta değil yani. Sonra da bunu almıştım arkadaşlar. Bu da böyle bir çanta göstereyim. Ama orijinal bir çanta değil yani. Orijinal değil. Orijinali 350, 200 yani bayağı bir fazla dediler ve ben bunu 100 TL'ye bulunca aldım ama bunun da içinden ipleri falan çıkıyor maalesef. Şöyle göstereyim. Gözüküyor, ipleri falan çıkıyor. Çok kalitesiz bir çanta. Bu böyle ipleri falan çıktığını görünce ben bu pembe çantayı kullanmaya başladım ama bu çanta da yetmedi yani bana. Habire ıslanıyor. Yok, dışarıda da yağmur vardı zaten. Bu yüzden bu çantayı aldım. Beğendim ve bu çantayı aldım arkadaşlar. Umarım bu çantadan memnun kalırım. LC Waikiki'den aldım arkadaşlar. Şimdi bir de böyle Costa'dan bir matara aldım. Costa'yı biliyorsunuzdur. Hani böyle kozmetik malzemeleri falan satılıyor. Ama en alt katında da kırtasiye malzemeleri falan satılıyordu. Şaşırdım bu duruma. <laughs> Böyle bir matara aldım arkadaşlar. Çok hoşuma gitti. Evet. Ama burası böyle tutuluyormuş. Ben bunu böyle şey... Yani ben böyle sabit sanıyordum. Hani böyle tutacağım da içeceğim falan ama bu böyle sallanıyormuş. Bunu bilmiyordum. Umarım sağlamdır arkadaşlar. Çok güzel bir mor olduğu için tabii ki de bunu aldım. Bunu çok seviyorum. Ha, böyle takılıyormuş. Çok değişik, çok şaşırdım şu an. Şu şekildeymiş arkadaşlar. Odaklan. Şöyle böyle takılıyor. Böyle su dolduruyorsun falan. Sonra böyle yapıyorsun ve inşallah sağlamdır yani. Zaten içine sadece su koyacağım ama inşallah sağlamdır arkadaşlar. Bunu çantamızın yan kısmına koyuyoruz. Şimdi çantamızı bu şekilde yaptık aynen. Yani ben bu mor tutulan kısmını şişeyi sabit sanıyordum. Şaşırdım şu an. Bunu böyle yan tarafına koyuyoruz. Bunun içine su koyacağım hep zaten su dolduracağım. Bu yüzden yan tarafına koyuyoruz.
Ondan sonra selpağım var arkadaşlar. Selpağımı da böyle... Mesela ön tarafta da böyle küçük bölmeler var ve bölmeler fermuarlı arkadaşlar. Bence bu çok iyi. Selpağımı da bölmelerden birisine koyuyoruz. Aynen koyduk. Ondan sonra kulaklığım var. Kulaklığım olmazsa olmaz, aşırı seviyorum arkadaşlar. Kulaklığımı da bu küçük selpağın olduğu yere koyalım bence. Şimdi bu bizim çantamız ya arkadaşlar. Bu kısmına selpağımı koydum. Ve kulaklığımı koydum arkadaşlar. Şişem burada. Bir de yarın tiyatro kursum var. Bunun için defter aldım. Beğenemiyorum arkadaşlar. En sonunda klasik bir tane defter aldım. Buna not tutacağım. Ve burasını da çıkartmanın vakti geldi artık. Çıkarttım. Defterimizi koyuyoruz içine arkadaşlar. Bunlar eski çantalarımdan bakarak koyuyorum ayrıca. Yeni çantam, eşyalarımı yani. Bu da benim bir tane kalemliğim arkadaşlar. Kalemliğimin içinde kalemlerim falan var. Daksilim var. Silgim var. Pilot kalem değil de tükenmez kalemlerim. Uçlu kalemim ve ucum var. Bu şekilde arkadaşlar gözüküyor. Ondan sonra bunu koyduk. Su şişem var. Tabii ki de bunu suyun içine bunu koyacağım için. Ya bunu suyun içine bunu koyacağım. Bunu suyun içine koyacağım. Hayır, suyu bunun içine koyacağım için. Bu şişe gereksiz artık. Yeni su dolduruyorum ben onun içine diye düşünüyorum. Sonra cüzdanım arkadaşlar. Cüzdanım var. Sonra bir cüzdan daha var malum. Sonra bir selpak daha çıktı. Bu selpağı da diğer selpamın yanına koyayım ben bence. Böyle daha güzel olabilir diye düşündüm. Bu selpamı da gene bu diğer selpamın olduğu kısma koyuyorum. Sonra bir de kocaman bir tane şeyim var. Bunu çok kullanıyorum. Tuvalet kağıdı. Her şeyi silmekte birebir yani. Eliniz, yüzünü koyuyorum yani. Seviyorum tuvalet kağıdını. Ondan sonra böyle bir tane dövme almıştım. Bunu diğer dövmelerimin yanına koymayı unutmuşum. Lip gloss'um var. Parlatıcı. Böyle bir tane bir şey işte. Bunu da diğer küçük dövme, ay dövme diyorum ya. Diğer küçük kısma koyuyorum arkadaşlar. Bakalım başka neler var. Bol bol maske var. Bir sürü maske var. Bu maskeyi de içindeki kısma koyuyorum. Çünkü içinde de çok kısım var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Siyah olduğu için pek gözükmüyor ama. Ondan sonra gözlüğüm var. Gözlüğüm olmazsa olmaz zaten. Gözlüğümü de içine atıyorum. Sonra anahtarım var arkadaşlar. Anahtarım olmazsa olmaz zaten. Hatta iki tane anahtar falan çıktı. Anahtarlarımı da buraya koyalım.
Anahtarlarımı iç kısmındaki yere koyuyorum arkadaşlar. Daha sonra bakalım. İlacım var. İlacımı koyalım. Parol var, ağrı kesici arkadaşlar. Bunu buraya koyalım. Umarım gözüküyordur arkadaşlar ya. Şöyle göstereyim. Sonra tokam var. Tokamı da şu kısma koyayım ben. Sonra cığıma bakalım. Bir tane ruj çıktı. Ben bunu çok seviyorum. Bunu da buraya koyalım. Sonra gene parol çıktı. Ve bir sürü kartlar falan çıktı. Yani bir sürü fişler falan çıktı işte, bir sürü. Sonra akşam ve yatmadan önceki ilaçlarımı da çantamın içine koymak istiyorum. Onu daha sonra koysam da olabilir yani. Bir de şu kitaba başladım arkadaşlar. Ama fazla okuyamadım. Canım sıkıldı çünkü. <laughs> Bunu da içine koyayım. Belki bir ara okurum. Tabii bayağı bir eski bir kitap arkadaşlar bu. 2000 yılından falan bahsediyorum. Ve 2000 yılında çıkmış herhalde. <laughs> Bu şekilde arkadaşlar ben bunları koydum. Siz ne koyacağınızı bilmiyorum. <laughs> Benim çantam bu şekilde arkadaşlar. Ben çantama bunları koyuyorum. Ya o kitabı pek koymuyorum aslında. Burada okuyorum. Önceden ben minibüste, toplu taşımada bile bir şeyler okuyordum. Ama şu an kitap okumuyorum toplu taşımada. Ama gene de ne olur ne olmaz okuyacağım tutar diye koydum. Ve bayağı ağır oldu. Umarım sapları çantamı dimdik bir şekilde ayakta tutar. <laughs> Yani umarım parçalanmaz. Böyle bir çanta arkadaşlar. Çok sevdiğim bir çanta ve bölmeleri de çok. İçine ne bulduysam koyuyorum ya. Umarım sevdiğiniz bir video olur arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.